Çanakkale'de biliyorsunuz uzun zamandan beri bilek güreşiyle ilgileniyordum. Tabii bunu sağlık amaçlı yapıyordum. Sonrasında branşımızın olimpik olmamasından dolayı biz de olimpik branşa yönelmeyi uygun gördük ve 9-10 tane dünya şampiyonluğumuz var, Avrupa şampiyonluğumuz var ve bunun da olimpik olmadığı için olimpiyatlara katılamıyorduk bilek güreşinde. Olimpik yapmadığı için de biz de gülle atma branşını seçip kendi kategorimizde Türkiye Şampiyonası'nın 15-17 2000 Nisan'ın 15 ile 17'sinin 2022 yılında Mersin'de düzenleneceğini öğrendik. Ve ona katılmak amaçlı ilk şeyde bulunduk, müracaatta bulunduk. Sonrasında Mersin'e gittiğimizde güzel bir ortam vardı. Atletizm branşı içerisinde tüm branşlar vardı. Uzun atlama, gülle, cirit, işte disk atma falan. Dedik 3 tane branş yapılabildiğini öğrendik ancak benim elimin büyük olması ve çalışma bilek güreşi çalışma antrenmanlarından dolayı gülleyi atabileceğim daha iyi olduğunu söyledi antrenör ve gülle branşında F55 kategorisinde yarıştık. 6 sefer attırdılar. En son en uzun atan baz alınarak Türkiye şampiyonu, yani Türkiye rekorunu kırıp 8.49'la 8 metre 49 santimle Türkiye şampiyonu olduk. İnşallah nasip olursa önümüzdeki yıllarda Avrupa, Dünya şampiyonaları gerçekleşirse onlara da katılarak 2024'teki Paralimpik Olimpiyatlarına katılmayı hedefliyorum. Tek isteğim o.
Ondan sonra da inşallah Çanakkale'yi olimpiyat şampiyonluğu getirerek engelli kardeşlerimize bir örnek olmayı planlıyoruz. Hedefimiz budur. Ben bunu Covid olmadan önce gülleye başlamıştım. O zaman da araştırıyordum benim kategorilerim hangisine giriyor diye. Ama ancak Türkiye Şampiyonası olmadığı için Türkiye Şampiyonası'nda doktorlar kontrol ederek hangi kategoriye girdiğini tespit edip ona göre sana söylüyorlardı. Ama yaklaşık bir kategori bakıp hepsini seyrettim bu Covid zamanında. Bulgar bir yarışmacı var. 12 metre atıyor. 12 metre attığı için tabii adam 9 yıldan 10 yıldan beri bu işi yaptığından dolayı ileri seviyede ve olimpiyat şampiyonu. Hedefim 12'nin üstünde 13 atmak, 13 metre atarak olimpiyat şampiyonu kırıp bir daha geçilemeyecek bir seviyeye getirmeyi planlıyorum. Genç Spor'da müdürümüze söyledim. Masalarımız yapıldı. Gülleler alınıyor şu anda. Önümüzde 2 yıl var. Uzun bir süre var. Uzun bir süre içerisinde hedefimiz 12 metre, 13 metre. 13 metre atarak Bulgar ve önümüzdeki kim rakip varsa hepsini geçerek olimpiyat şampiyonu olmaktır. Trafik kazası, motorla giderken arabanın vurması travma deniyor tıp literatüründe. Travmadan dolayı belli bir vücut uzuvlarım arızalı oldu. Hastalandı, rahatsızlandı. Bu süreci yaklaşık 2 sene çok zor atlattık. Ama atlattıktan sonra hayatın devam edebileceğini, edilmesi gerektiğini ve hem yaşımız itibariyle hem de ustalığımızdan kaynaklanan o özverili çalışmayı ortaya koyarak engelli kardeşlerimize örnek olmayı planladık. Akabinde Ankara'da Bilkent'te fizik tedavide yatarken biliyorsunuz o dünyada ikinci rehabilitasyon merkezi. Ülkemize kazandırılmış güzel bir hastanemiz. Orada yatarken bir mesaj geldi telefonuma. Keçiören'de Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu, Türkiye Bedensel Engelliler Federasyonu düzenlemiş olduğu Keçiören'de gerçekleşecek olan bilek güreşi şampiyonasına tüm engelliler ve halkımız davetlidir diye bir mesaj geldi. Bu mesajdan dolayı da ben de heveslendim, bir gideyim bakayım dedim kim var kim yok. Çünkü engellisin, engelli sporlarına yakın olmak zorundasın ki ileriki spor hayatında lazım olabilir düşüncesiyle. Gittik baktık tabii, gördük güzel insanlar var, güzel engelliler var. Dünya şampiyonu olmuş ve Avrupa şampiyonu olan engelliler var. Oradan biz bilek güreşine başlamış bulunduk. Ancak bilek güreşinin tabii arkasında dünya şampiyonlukları, Avrupa şampiyonlukları geldi ama bilek güreşi branşının olimpik spor, paralimpik spor dalına alınmadığından dolayı burada olimpiyata gitme şansımız olmadığını gördük. Bizim hedefimiz olimpiyat olduğu için zaten 9 dünya şampiyonu, 7 Avrupa şampiyonumuz var. Daha bunun üstüne gitsek de olimpiyata çıkamayacağız. Bedensel engellilerde de iki branş yapma hakkı olduğunu öğrenip güllede benim kilomda gülle atabileceğimi, engelime de uygun olduğunu söyleyen hocalarımızla 2 seneden beri, yani Covid'den önce gülle branşına geçiş yaptık.